Ee, bir ha- hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz bunu buyurdu. Ben mutlaka Yahudileri, Hristiyanları Arabistan'dan çıkaracağım. Ve şimdi İslam muhalefetleri var. Onlar bunu diyorlar ki e, bu hadis e, din özgürlüğe karşıdır. Bu hadis e, ehli kitap olduğu halde onlara karşıdır. Onları hiçe sayıyorlar. E, bunun cevabı nedir?
Efendim şimdi bunu bunu diyenler var, bir de Müslümanların tarafı da var.
Aynen müftiler var orada.
Ha, onlar, onlar da diyorlar ki yok, mutlaka bu bölgede hiçbir şekilde Hristiyan, Yahudi giremez.
<laughs>
Şimdi bu hadisi anlamamız için önce Kur'an-ı Kerim'e bakmamız lazım. Kur'an-ı Kerim din özgürlüğünü verir. Ve bir hadisi biz eğer yorumlayacaksak o da Kur'an-ı Kerim ışığında. Ben önce mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim ben mutlaka Yahudiler ve Hristiyanları buradan çıkaracağım dedi. Değil mi? Bu Arabistan'dan çıkaracağım dedi. Peki çıkardı mı? Hayır, çıkarmadı.
Çıkamadım.
Bu neye benziyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara çok öfkelendiğini, çok üzüldüğünü gösteriyor aslında. Mesela ben bir örnek söyleyeyim size. Peygamber aleyhisselam dedi ki kimler, hani Müslüman olup da kimler yatsı namazına gelmiyorlarsa benim canım istiyor ki yerime birisini imam tayin edeyim ve kendim ne diyeyim bir ormana gideyim, oradan e, odun toplayayım ve evde oturanları, yani namaza gelmedi evde oturanları efendim onların evlerini ateşe vereyim.
Ve evlerini yakayım. Evet. Yakayım. Evet.
Resulullah sana verdi mi? Hayır. Ateşe kimsenin evini vermedi. Ama sadece onun üz üzüntüsünü, onun öfkesi ya bu gösteriyor ki bunlar ne kadar şanslı, ne kadar kötü, şanssız insanlar ki namaz e, kılınırken, tamam mı? Namaz vakti varken bunlar evlerinde oturuyor. Aynı şekilde bu da bir işte bir öfkedir, bir, bir ne diyeyim bir üzüntüdür ki ben bunlara bu kadar iyilikte bulunuyorum, bu kadar çünkü, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere, Hristiyanlara büyük iyiliklerde bulundu. Ama onlar devamlı olarak yaramazlıklarını devam ettirdiler. Yahudiler de Hristiyanlar da Yahudiler sadece Mekkelilerle şey yapmıyor, işbirliği yapmıyorlardı. E, gidiyorlar İran e, şey kralını, şahını onu da kışkırtıyorlar.
Kralı, şahı.
Çünkü ilişkileri iyiydi İranlılarla. Hristiyanlar da onların kendi imparatorlukları vardı. O Hristiyanların Roma İmparatorluğu, on, onları kışkırtıyorlar.
Roma İmparatorluğu.
Tam bu şekilde onlar çok rahatsız ediyorlardı. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi üzüntüsünü bildirdi ki ben mutlaka bunları buradan çıkaracağım ama çıkarmadı.
Sallallahu aleyhi ve
Dileseydi çıkarırdı ama çıkarmadı. Şimdi e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkarmadı ama bunu da bilmemiz lazım ki efendim, bu e, Kur'an-ı Kerim'in öğretisi nedir?
Efendim birileri sadece e, temiz mesela bir Yahudi, bir Hristiyan veya, veya bir müşrik veya bir gayrimüslim veya bir ateist. Peki o da efendim sadece benim görüşümden değildir diye kovulacak mı? Tamam, hayır öyle değil. Şimdi e, biz bakıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, Hac suresinde e, ayetler var. kırk, kırk, kırk bir, kırk iki ayet falan diye böyle ayetler var. Allah-u Teala bu ayetlerde diyor ki Uzina lillazina yuqataluna bi ennahum zulimu. Savaşılmaya veya savaşmaya emredildi der. Kimler? Zulme uğrayanlar. Yani Müslümanlar zulme uğrayanlardı. Ve innallaha ala nasrihim lakadir ve onlara ben bu izin verdim ve ama bununla beraber onları destekleyeceğim. O devirki Müslümanlar, tamam mı? Ben onlar ashab-ı kiram çünkü zulme uğradılar. Ben bunları mutlaka destekleyeceğim. Ve diyor ki allazine uhrecu min diyarihim bi gayri hakkin. Onlar haksız yere evlerinden kovuldular. Niye? İlla en yekulu rabbunallah. Sadece Allah bizim Rabbimizdir. Bunun için evlerinden kovuldular. Ee, ve, ve sonra devam ediyor. Eğer Allah-u Teala diyor ki bu savaş vesilesiyle birilerine bir, birilerine karşı böyle ne diyeyim şey yapmasaydı, böyle Allah-u Teala bu onları def etmeseydi, uzaklaştırmasaydı mutlaka diyor Yahudilerin e, ibadethaneleri, Hristiyanların e, şeyleri, e, e, ne diyoruz ona biz, kiliseleri e, ve diğer de işte mescitler var falan hepsi yok edilirdi eğer izin verilseydi.
İbadet kiliseleri. Kiliseleri, evet.
Ve Allah Teala Allah Teala bakın e, katiyen demiyor ki efendim bu Yahudilere siz efendim kovun, kötü davranın. Tersine Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki e, leysu sava. Bunlar hepsi eşit değil ehli kitaplar. Tamam, leysu hepsi eşit değildir. Ve onlar diyor ki e, minhum ummetun kaima. Onların öyle gruplar veya öyle e, insanlar var ki geceleri ibadetle geçirirler. Kur'an-ı Kerim onları bu şekilde övmektedir. Onun için e, efendim e, sanki Yahudilerin bir suçu ve Hristiyanların bir suçu yoktu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öylesine söyledi bunu.
Evet.
Böyle demek bu doğru değil. Allah-u Teala bakın kimlerle savaşılacak, kimler kovulacak. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَقَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا. Kim sizinle savaşıyorsa, ilk olarak sizin gelip savaşıyorsa, siz onunla savaşın, وَلَا تَعْتَدُوا. Yine de haksızlık etmeyin. Yani savaş esnasında bile, halbuki dünyada diyorlar ki savaşta ve aşkta her şey caizdir. Ama Allah Teala diyor ki hayır, hiç caiz değildir. Sizinle kim savaşıyorsa onunla savaşabilirsiniz, onlarla savaşın. Ama وَلَا تَعْتَدُوا, ama hiçbir şekilde şey yapmayın. Diyeyim, E, haksızlık etmeyin diyor. Başka bir şey. Diyor ki la yanhakumullahu anillazine lam yukatilukum fid-dine. Dininiz konusunda size savaşmayana, savaşmayanla iyilik yapmaktan Allah-u Teala sizi men etmiyor diyor. Ve lam yahrucukum min diyarikum. Sizin evinizden e, sizi çıkarmayanlara la iyilik yapmaktan Allah men etmiyor. An tabarruhum, ki siz onlara iyilik yapasınız, Allah men etmiyor diyor. Tersine eğer onlar dinini konusunda sizi rahatsız etmiyorlarsa, sizi e, ne diyeyim, kabul et, kabul etmemek başka bir şey. Ama onlar e, e, Hristiyan olduğu halde, Yahudi olduğu halde, müşrik oldukları halde eğer dininize karışmıyorlarsa ve sizi evlerinden kovmuyorlarsa Allah size onlarla iyilik yapmaktan men etmez. Onlara iyilik yapın. Ve tuksitu ileyhim, onlarla insaflı davranın. Niye? İnnallâhu yuhibbul muksitin. Çünkü Allah-u Teala insaflı davrananları sever.
İnsaf e, dediniz. Aklıma geldi. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eski katibi o mürted olmuştu.
Evet.
Ve o Hazreti Osman dönemine kadar yaşadı. Medine'de yaşadı. Ve hem de Halife Hazretlerinde Hazreti Osman'dan bile Beytülmal'dan yani devlet kasasından bile para alırdı. Çünkü o işsizdi, kör olmuştu bildiğim kadarıyla. Ve bir mürted, yani bir mürted adam hem de Hristiyan, ona o kovulmadı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde. Ne Hazreti Ebu Bekir kovdu, ne Hazreti Ömer kovdu, ne Hazreti Osman kovdu. Onun tersine ona insaf verildi, para bile verildi. Ve ben bunu da biliyorum. Hazreti Ömer döneminde bir Hristiyan kadın gelmişti. O Beytülmal'dan bir borç almak istedi çünkü kızını evlendirmek için. Hazreti Ömer de e, sordu, sen niye hala Müslüman olmadın? Kadın da dedi ki bizden az kişi kaldı ve şimdi eğer ben olsam bizden hiç kalmaz. Yani biz yok oluruz.
Ha, yani benim dinim yok ha.
Hazreti, evet. Ve Hazreti Ömer ondan sonra çok üzüldü. Niye? Ben ona niye sen Müslüman olmadın diye sordum. Belki de ben ona baskı yapmışımdır diye. Çünkü Em- Emirül Müminin ona bir Hristiyan kadına sordu ve onu baskı olarak da e, an, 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 anlaşılabilir. Onun için çok büyük bir üzüntü, üzüntüde bulundu.
Evet, evet.
Yani.
Ama o şimdi vahiy katibi vardı ya, o aslında murtad olup geri gitti.
Evet. Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onunla, onun çünkü o sonra gitti, o da şeylerle, İslam düşmanlarla işbirliği yapıp kışkırttı onları savaşmış, savaşlar için, Müslümanları rahatsız etmek için ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun öldürülmesi emretti. Çünkü o, o savaş suçlusuydu. Ama Mekke fethedildikten sonra o Müslüman oldu.
Hı.
Ve Müslüman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona hiç dokunmadı. Demedi, halbuki onun suçlar duruyordu. Yani Müslüman olması onun suçun, suçlarından onu ne diyeyim kurtarmaz. Zaten suç işlemiş zaten. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hepsini, sadece onu değil, hepsini affetti. Ve e, Dokunmadı. Hatta Hazreti Ebu Bekir, Hazreti dediğin Hazreti Osman zamanında ona iyi davranıldı falan diye. Bakın Kur'an-ı Kerim bakın başka ne diyor? Diyor ki şimdi müşrik ehli kitaptan daha kötü bakılacak olursa. Kur'an-ı Kerim diyor ki onlar necistirler vesaire diye. Allah-u Teala Tevbe suresinde diyor ki ve in ahdun minel müşriki nastacarak. Eğer bir müşrik gelip senden sığınma isterse, ben ondan sığınıyorum. Tamam mı? Fa acirhu. Ona sığınma sağla. Demiyor ki müşrik eline geçti, öldür. Onu oradan kov. Demiyor. De ki onu diyor ona sen sığınak ol, ona böyle sığınma sağla, emniyet sağla. Hatta yasma kelamallah. Ha ona Allah'ın kelamını da ona ne diyeyim, ondan bahset, ona tebliğ et. Şimdi peki tebliğ etti, inanmadı. Öldür mü diyor. Diyor ki summa ablighu ma'mana. Sonra onun emniyet yerine kadar onu götür. Bu Müslümanın vazifesi. Eğer bir müşrik geliyorsa, sığınma talebinde bulunuyorsa savaş değil. Savaşmıyor Müslümanlarla. Geliyor herhangi bir sebepten dolayı diyor ki ben hayır benim onlarla ilişkim yok. Ben ne diyeyim sığınıyorum öyle. Sığınma talebinde bulunuyorsa Allah-u Teala diyor ki ona sığınma sağla. Tabi tebliğ de et. Allah'ın kelamından da bahset. Allah ne diyor? Ama kabul etmiyorsa, bugünkü bazı mollaların düşündükleri gibi ha kafasını vur işte kes falan demiyor.
Kesin vurun.
Diyor ki summa ablighu ma'mana, onun emniyeti yerine kadar onu götür. Zalika bi ennahum kavmun la ya'lemun. Çünkü onlar bilmeyen bir millettir. Yani sen onları efendim, bilmeyenlere sen kafalarını nasıl kesebilirsin? Onlara nasıl böyle bir muamele yapabilirsin? Ha yaramaz olanın cezası farklı. O Yahudiler, onlar çünkü çok rahatsız ediyorlardı. Oradaki bazı, bazı Hristiyanlar, Yahudiler. Onun için onlar için e, e, ister istemez bütün, bütün dünyada, o zaman da bugün de eğer bir topluluk ülkede terör estiriyorsa, e, ülkedeki sisteme karşı milleti ayaklandırıyorsa ve dışarıdaki yabancı düşmanları ülke üzerinde musallat ediyorsa, her zaman onlar efendim oradan kovulmuştur.
Evet.
Onlar cezalandırılmıştır. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kovduğu olmadı. Yani bu sadece Resulullah sadece bir niyetini bildirdi. Veya diyelim ki üzüntüsünü bildirdi. Sonra Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Ala tuqatiluna kavmen nakasu aymanahum. Kendi yeminlerine ve ahadlerini bozanlarla niye savaşmıyorsunuz? Bundan ne anladı ki? Eğer birileri bir millet e, Müslümanlarla bir sözleşme yaptı ve onu bozduysa onunla savaşılır. Ama eğer birisi sadık ise sözüne onunla savaşılmaz, o kovulmaz. Ona iyi davranılır. Ve diyor ve hammu bi ihracir Resul, ve Allah'ın peygamberini oradan kovmak için e, azmettiler diyor. Onlarla niye evet. savaşmıyorsun? Yani ikincisi, eğer birisi Allah'ın peygamberi aleyhinde çalışmıyorsa ona dokunamazsın. Ona bir şey yapamazsın. Çünkü savaş kimleydi? Bir e, sözüne sadık kalmayan, sözünü, ahdini bozan, Peygamber Efendimiz aleyhinde çalışan, onu oradan kovmaya çalışan, onlarla savaşın diyor ki hum badaukum evvela marra. Bakın onlar, yani o kafirler, o müşrikler ilk savaş başlatan onlar oldular. Müslümanlar değil. Yahudiler de öyle. Tamam. O zaman Yahudiler, onlar ilk yaptılar. Nitekim efendim başlatan, o savaş başlatanın suçu yok da efendim kendini savunanın suçu var birisi diyorsa çok yanlış. Öyle değil mi? Ee, sonra bakın Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bunlar diyor ya, bu efendim e, Müslümanlar sanki dilediğini öldürüyor, kovuyor. Efendim, hayır, Allah-u Teala diyor Kur'an-ı Kerim'de man katala nafsan bi gayri nafsin o fasadin fil ardı feka annama katalan nasa cemia. Kim bir kişi, yani bir milleti değil, bir kişi eğer e, haksız yere öldürürse o fesad yaratmadı diyor onu, o hiçbir şeyde onun fesad, fesad fitne çıkarmadı. Fakat annama katalan nasa cemia, böyle birisini eğer birisi öldürüyorsa o bütün insanın neslini veya o insan oğlunun katilidir diyor Kur'an-ı Kerim. Onun için Kur'an-ı Kerim'in öğretisi efendim e, merhamet doludur ve ne diyeyim sevgi doludur. Ama birileri eğer yaramaz ise Allah Teala diyor savunmak için sizlere harekete geçin. Sonra Allah Teala bakın diyor ki وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. İyilik ve kötülük eşit değildir diyor. İdfa billati hiye ahsen. Sen e, muhaliflerine savaşırken, onun ne diyeyim, ona bir kötülüğünü karşılık verirken nasıl ver diyor ki idfa billati hiye ahsen, güzellikle. Yani normalde insanlara yaramaz değilse, kötülük yapıyorsa insanoğludur. Diyor ki ona güzel bir şekilde ona karşılık ver. Çünkü diyor fa izallazi beynaka ve beynahu adava, böylece senin ve onun arasında eğer adavet, eğer, eğer düşmanlık varsa ka annahu veliyyun hamim. O senin çok samimi bir dostun olacak diyor. Tamam. Nitekim bakın e, Arabistan Müslüman oldu. Nasıl oldu? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem lav kunta gazzan faddan galizal galizal kalbi lan fazzu min havlak. Eğer sen kötü huylu olsaydın bunlar hepsi senin etrafından ne diyeyim kaçıp sağa sola dağılırlardı.
Uzaklaşırlardı. Evet.
Ve bunların e, bu kadar senin dediğim şey gelmesi, senin etrafına toplanması, bu senin güzel ahlakından kaynaklanıyor. Yani kısacası e, bu hadis efendim e, sanki bu zulüm ve haksızlık birincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kovmadı. Birincisi. Niyetini sadece bildirdi ve üzüntüsünü bildirdi diyelim. E, dileseydi kovardı, kovmadı.
Evet.
Tamam mı? Onun için efendim bu zulüm değil. Herkes kovardı bu, bu tür yaramaz ve şey, fitne fesat yaratan milleti. Şimdi de kovuyorlar.
Evet.
Şimdi de bunu yapıyorlar.
Evet. Yani eğer bu hadis bunun sebebi ise o zaman Medine'de aynı anda bütün Yahudiler kovardı. Ama o üç tane çeşitli Yahudi kabilesi vardı ve her kabile kendi sözünü bozduğunda, anlaşmasını bozduğundan sonra kovulmuştu.
Evet.
Banu Nazir olsun, Banu, e, Banu Kureyza olsun.
Ha o Medine'de.
Ve böyle normalde böyle diyen adamlar, yani İslam düşmanları, onlar bunda farkında değiller. O zamanlarda Birleşmiş Milletler diye bir nizam yok. Orada e, yani e, bir hukuk yok. Bütün ülke arası bir hukuk da yok. Yani o zaman göre cezalar neydi? Birisini yurt dışına etmek. O Osmanlı halifeler de ettiler.
Yani onu değil. Evet.
Onlar e, İngilizler de mesela ettiler. Yani İngilizler on dokuzuncu yüzyıla kadar mesela o bütün Avustralya kıtasını hapishane kullandılar. Yani bütün suçluları <laughs> Avustralya'ya yolladılar. Yani bu ülkeden dış etmek değil mi? Kovmak değil mi?
Bakın bunların, Avrupalıların e, akıttıkları, birinci, ikinci dünyadaki akıttıkları kan karşısında, bu itiraz eden zaten bu kafadan ya, bu kan karşısında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında akıtılan kan birkaç damla kalır.
Savaşlar. Evet.
Eğer mukayese edecek olursak bunlar çok hala da zulmediyorlar zaten. Ama bir tarafta da öyle itiraz ediyorlar. Bir soru var galiba değil mi? Ne diyorlar?